Şu yeni açılan mekana mı gitsek? Ev yemekleri çok güzelmiş.
Evet ya, orayı ben de duydum. E hadi gidelim o zaman, zaten aşırı açım.
Hadi. Nazlı, ne yapıyorsun burada?
Yeni işin hayırlı olsun demeye gelmiştim.
Çok iyi yaptın. Ee, siz Duygu'yla tanışmıştınız aslında.
Merhaba.
Merhaba. Siz nereye?
Ee, yeni bir restoran açılmış, orayı deneyelim dedik. Hep beraber gidelim mi aslında, öğle arası zaten.
İstemem. Müsaade edersen erkek arkadaşımla yalnız kalmak isterim.
Ömer, ben çıkıyorum. Sonra görüşürüz.
Duygu olur mu öyle şey? Beni az ileride bekler misin? Nazlı sen kafayı mı yedin?
E, onu sana sormak lazım. Ne yalan gerçek mi oluyor baş başa yemeğe çıkmalar falan, hayırdır?
İş arkadaşımla yemeğe çıkıyorum. İstersen sen de gel ama saçmalamayı kes.
Asıl sen saçmalıyorsun. Ben sana ne dedim? Bu yalana bir son verdim ama sen kızı yemeğe çıkarıyorsun.
Nazlı burası benim iş yerim. Burada bağırıp çağıramazsın.
Zaten her şey buraya girmenle başladı.
E yeter, ne oluyor be? Basar gibi gelmeler, hesap sormalar.
Rahatsız mı oldun?
Oldum tabii. Duygu'ya da çok ayıp ettin.
Ay, ne duymuş kuyumuş bu, bitmedi gitti ya.
Nazlı bak tekrar söylüyorum. Burası benim iş yerim. Burada bağırıp çağıramazsın. Ayıp ediyorsun. Şimdi lütfen git. Akşam sitede konuşuruz.
İyi. Ama bil ki kalbimi çok kırdın.
İyice sapıttı bu da.
Vallahi tanıştığıma çok memnun oldum Duygu kızım. Demek iş yerinden tanışıyorsunuz ha?
Evet. Ya ben de Ömer'den birkaç ay önce işe başladım.
Oh ne güzel, ne güzel. Yani ikinizin de işinin gücünde olması harika.
Baba Duygu da çok iyi bir yazılımcı bu arada.
Oh maşallah. Yani ikinizin de Allah yolunu açık etsin.
Çok sağ olun.
Sağ olun.
İşlere işte sımsıkı sarılıyoruz ya. Sağ olsun.
E beraber projelerde de çalışırsınız.
Yoğun geçiyor tabii, evet.
Bir sürü şey yaparsınız. Ne güzel.
Biz de öyle düşünüyoruz.
Ama gerçekten çok iyi bir bilgisayarcı yani.
Ömer de aynı şekilde gerçekten.
Maşallah.
Ne oluyor be burada?
Nazlı?
Ne oluyor dedim.
Saçmalama, durumu görüyorsun.
Nazlı kızım.
Allah sizin belanızı versin. Ekrem abi, biz Ömer'le birlikteyiz.
Nazlı.
Siz yakamızdan düşün diye Ömer bir sevgili uyduralım dedi. Bu kızı buldu güya bununla sizi oyalayacaktı ama görüyorum ki aileye sokmaya çalışıyor. Beni yalan sevgi sözleriyle kandırdı. <laughs> Şimdi de bu kıza yürüyor.
Ömer oğlum.
Baba yok öyle bir şey. Nazlı ne diyorsun?
Sen yalancılıkta bir dünya markası olmuşsun ya.
Nazlı?
Sen çok gerçekten. Böyle çok güzel oldu. Ekrem abi sen de kusura bakma.
Açıklayabilirim.